Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ecmaîn.
Kastamonu Lahikası'ndan inşallah okuyalım. Sayfa 76. Aziz Sıddık kardeşlerim, size bu defa iki parçayı gönderiyorum. Birisi, evvelce bir kısmını size göndermiştim. Şimdi bir ihtar-ı manevi ile o parça hem tekmil edildi, hem ehemmiyetli olduğu bildirildi. Eski Said'in siyasetle münasebetler eski eserlerini görenlere faydası var. Fakat bir parça mahremcedir, lahikaya girmeli. Demek ki bu iki parça Üstad Hazretleri mektup gönderilmiş. Bu iki parça da bir de çok münasebeti var. İnşallah onlara beraber bakacağız. İlk önceki demek ki birinci parça sayfa 78'deki ya bir sonraki mektup. İkinci parça mektupta şimdi okuyacağımız 76'nın sonundaki mektup. Demek evvelce bir kısmını size göndermiştim. Bu ikinci mektubun sayfa 78'deki demek mektubun bir kısmını size göndermiştim. Şimdi bir ihtar-ı maneviyle o parça hem tekmil edildi. Demek ki orada iki tane tevil ciheti, tabir ciheti daha önce gönderilmiş. Ama şimdi hem tekmil edildi hem ehemmiyetli olduğu bildirildi. Demek o 78'de mektup ehemmiyetli bir mektup. Demek ehemmiyetine bakacağız inşallah. Ehemmiyetli bir mektup. Eski Said'in siyasetle münasebetler eski eserlerini görenlere faydası var. Fakat bir parça mahremcedir. Lahikaya girmeli. İkinci parça, bu da alttaki mektup. Manevi bir ihtara binaen. Şimdi birinci parça da bir ihtar maneviyle yazılmış. Dikkat edersek. İkinci parça da manevi bir ihtara binaen. O da ihtar maneviyle yazılmış. Manevi bir ihtara binaen Risale-i Nur'un hizmetine bilmeyerek zarar verebilen bazı yeni eserler alan bir kardeşimizi bir ikaz, bir ihtardır ki Sayın Risale-i Nur talebeleri vazifelerine halel vermemek için, vazifelerine bir zarar vermemek için bir tembihtir. Bu da lahikaya girsin. Demek ikaz, ihtar, demek bir tembih etmek. Aman sakın yanlışa düşmeyin diye demek bu cihette de manevi ihtarla bu mevzu demek ki yazdırılmış. Hulusi Salis imzası ehemmiyetli ve beni çok mesrur eden ve küçük Lütfü'nün bir varisi olan bir zatın.
Evet, şimdi Üstad Hazretleri kim olduğunu bilmiyor. Hulusi Salis imzasıyla 3. Hulusi diye demek imza atmış. Ehemmiyetli ve beni çok mesrur eden ve küçük Lütfü'nün bir varisi olan bir zatın, demek Atabey'den demek gönderilmiş küçük Lütfü abi, Saatçi Lütfü abi Atabey'de onu demek varisi olan bir zatın Risale-i Nur'a kıymetdar hizmeti ve tesavvubunu, hizmetini, sahiplenmesini beyan eden bir mektubunu aldım. O zat kimdir? Ben çok selam ve dua ile onu tebrik ediyorum. Gül ve Nur fabrikaları ve mübarekler başta olarak umum kardeşlerime birer birer selam ediyorum. O zat sanki Tahir abi olabilir. Çünkü Lütfü abinin varisi daha sonra olduğunu göstermiş Tahir abi. O da Atabey'de. Lütfü abi vefatından sonra hizmetlere sahip çıkmış. O olabilir. Evet, yine bir araştıralım inşallah. Ben çok selam ve dua ile onu tebrik ediyorum. Gül ve Nur fabrikaları ve mübarekler başta olarak Gül fabrikası Isparta'daki abiler, Nur fabrikası İslam köyündeki Hafız Ali abi ve etraftaki abiler, mübarekler heyeti de Küçük Ali abi ve etrafındaki abiler, Kulönü ve etrafındaki abiler. Gül ve Nur fabrikaları ve mübarekler başta olarak umum kardeşlerime birer birer selam ediyorum. Bu memleketi tenvir eden ve cennet kokularıyla rayihalandıran o fabrikaları, memleketi tenvir eden Nur fabrikası, cennet kokularıyla rayihalandıran Gül fabrikası olan o fabrikaları Cenab-ı Hak muvaffak ve daim eylesin. Amin. Cenab-ı Hak muvaffak etmiş, daim etmiş. Bugün okunan harfler, yazılan harfler, neşredilen, istifade edilen her bir şey demek ki Gül ve Nur fabrikasının devamı olarak Cenab-ı Hak muvaffak etmiş, devam vermiş. Biz burada onların parlak nurlarıyla ve şirin güzel kokularıyla alem bekanın rayihasını istişmam ediyoruz. Evet, bu şimdi mektuba Üstad Hazretleri dikkat çekmişti. Manevi ihtara binaen yazıldı demişti. Evet, bu mektubu anlamaya çalışalım. Bismihi Subhanehu. Risale-i Nur talebelerinin hasları olan sahip ve varisleri ve hasların hasları olan erkan ve esasları olan kardeşlerime bugünlerde vuku bulan bir hadise münasebetiyle beyan ediyorum ki, Risale-i Nur, hakaik-i İslamiye dair ihtiyaçlara kâfi geliyor. Başka eserlere ihtiyaç bırakmıyor. Kati ve çok tecrübelerle anlaşılmış ki, imanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek ve tahkiki yapmanın en kısa ve en kolay yolu Risale-i Nur'dadır. Evet, Üstad kime söylüyor? Risale-i Nur talebine hastar olan sahip ve varislere, Risale-i Nur'a sahip çıkan, varis hükmünde olan demek abilere, hususan da onlar içerisinde hasların hası olan erkan demek rükün hükmünde hizmet onların üzerine bina edilmiş. Risale-i Nur'un esası olan demek kardeşlerime bu mektup demek ki muhatabı daha ziyade bunlar. Sahip, varis, erkan, esas hükmünde olan demek abiler için yazılmış olan bir mesele. Üstad Hazretleri bu mektupta 3 tane mesele üzerinde duracak. Bunlardan birincisi Risale-i Nur'un demek ki kıymet ve ehemmiyeti. Bakalım Risale-i Nur'un yeri neymiş? Risale-i Nur hakaik-i İslamiye dair ihtiyaçlara kâfi geliyor. Başka eserlere ihtiyaç bırakmıyor. Eğer mesele İslamiyet'in demek hakikatini öğrenmek, kendi haline yerleştirmek, bu nokta tam kanaat almak, tam tatmin olmaksa bu meseleye demek ki Risale-i Nur bu meselede kâfi gidiyor. Başka eserlere ihtiyaç bırakmıyor. Kati ve çok tecrübelerle anlaşılmış ki, demek ki kati tecrübeler var. Birincisi. İkincisi de çok tecrübeler var. İmanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek ve tahkik yapmanın en kısa, en kolay yolu Risale-i Nur'dadır. İmanı kurtarmak birinci adım. Kurtardığı imanı daha da kuvvetlendirmek ikinci adım. Kuvvetlendirdiği imanın demek ki imanın hakikatlarını tam öğrenmek, kendi aleminde yerleştirmek. Bu da üçüncü adım. Demek imanı kurtarmak, kuvvetlendirmek ve tahkiki yapmanın kısa yolu ve kolay yolu Risale-i Nur'dadır. Nasıl kısa? Üstad Hazretleri ikisini de şimdi söyleyecek. Evet, 15 sene yerine 15 haftada Risale-i Nur o yolu kestirir, iman hakikiye ihsal eder. Bu kısalık olduğunu gösteriyor. 15 sene yerine 15 haftada Risale-i Nur o yolu kestirir. Hakikatleri anlamak demek ki kuvvetlendirmek, imanı kurtarmak, kuvvetlendirmek, tahkik yapmanın demek ki 15 haftada muvaffak olmak mümkünmüş. Hakikati demek delillerini görmek, onun da imanı kuvvetlendirmek, dolayısıyla hakikati kendi aleminde yerleştirmek.
15 sene yerine 15 haftada Risale-i Nur o yolu gösterir, iman hakkı ihsal eder. Şimdi kolay yolunu söyleyecek. Birincisi kısalıkta, ikincisi kolaylık. Bu fakir kardeşiniz 20 seneden evvel kesreti mütalaa ile, çok demek okumakla, mütalaa etmekle, bazen bir günde bir cilt kitabı anlayarak mütalaa ederken 20 seneye yakındır ki Kur'an ve Kur'an'dan gelen Risale-i Nur bana kafi geliyorlardı. Bir tek kitaba muhtaç olmadım. Başka kitapları yanımda bulundurmadım. Risale-i Nur çok mütenevvi hakaike dair olduğu halde telifi zamanında 20 seneden beri ben muhtaç olmadım. Elbette siz 20 derece daha ziyade muhtaç olmamak lazım gelir. Demek ki o zaman kolaylık, yani bir cilt kitabı anlayarak mütalaa edip oradaki mevzu hangi hakikatsa o hakikati anlamak, onunla imanı kurtarmak, imanı kuvvetlendirmek, imanı tahkik yapmak demek mümkün. Şimdi bir cilt kitabıyla bir hakikati anlamaya çalışacak. Ne kadar hakikatler var? O zaman her bir hakaik edince demek ki ciltlerle dolu kitapları okuyup anlamak, onlarla tatmin olmak ne kadar zor bir şey. Risale-i Nur ise onların hepsini demek ki içerisine almış. Hepsi noktasında imanımızı kuvvetlendiriyor, tahkik yapıyor. Onun için demek ki bir tek kitaba muhtaç olmadım Risale-i Nur'un telifi zamanında. O da telif etmek daha zor. Değil mi? İlk defa o hakikatlerin tamamını ortaya koyacaksın. O zaman okunması, istifade edilmesi telif etmeye nispeten nedir? Kolaydır. O zaman telifi zamanında bile demek ki şu hakikat neydi? Demek ihata olarak hakikate bakmak noktasında muhtaç olmadım. O zaman okuyup istifade etmek noktasında da başka kitaplar demek ki ihtiyaç yok. Dolayısıyla eğer imanın hakikatlarını, İslamiyet'in hakikatini öğrenmek maksat buysa, bütün tarikatların maksat hakaik imanın inkişafıysa, o zaman imanı kurtarmak, kuvvetlendirmek, tahkik yapmak demek maksadını taşıyorsak, bütün o diğer kitapların yazmaya çalıştığı, anlatmaya çalıştığı, tatmin etmeye çalıştığı demek hakikatler Risale-i Nur'da mevcut. Onun için Üstad Hazretleri eskiden demek hakikatleri anlamak noktasında bazen demek ki bir kitabı anlayarak mütalaa ederken Risale-i Nur'un telifi zamanında ihtiyaç hissetmiyor. Çünkü onlar Risale-i Nur'da mevcut. Dolayısıyla biz de okurken demek ki o hakaiki ne yapabiliriz? Risale-i Nur'da bulup istifade edebiliriz. Birinci nokta. İkinci nokta, Hem madem ben sizlere kanaat ettim ve ediyorum. Başkalara bakmıyorum, meşgul olmuyorum. Siz dahi Risale-i Nur'a kanaat etmeniz lazımdır. Belki bu zamanda elzemdir. Şimdi Üstad Hazretleri noktasına baksak, bütün hakaiki anlamış, meselesinde tatmin olmuş, kemal mertebede hakikatları kendi haline yerleştirmiş. Böyle birisinden demek ki istifade etmek noktasında Üstad Hazretleri sahip hükmünde, varis hükmünde, erkan esas hükmünde olan demek talebelerine kanaat ediyor. Bizim de demek böyle birisine haydi haydi demek kanaat etmemiz lazım diyor. Siz dahi Risale-i Nur'a kanaat etmeniz lazımdır. Üstadı demek temsil eden Risale-i Nur'a demek kanaat etmemiz lazımdır. Belki bu zamanda elzemdir. Belki bu zamanda elzemdir meselesi alttaki hakikate bakıyor. Çünkü hakikatları kısmen demek ders veren insanlar olmuş, eserler olmuş. Ama hakikatları muvazene olarak diğer hakikatları kırmadan, bozmadan, ihlal etmeden muvazene tarzda münasebetlerini ortaya koyarak demek ki ders vermek ise herkese demek nasip olacak bir şey değil. O zaman Risale-i Nur'da madem ki bu var, bütün hakaiki muvazeneli olarak münasebetlerini ihlal etmeden ortaya koymak var. O zaman bu zamanda Risale-i Nur'a kanaat etmek nedir? Elzemdir. Bu zamanda elzemdir. Risale-i Nur'a kanaat etmeniz lazımdır. Hatta kanaatın da daha ilerisinde lüzumlu bir meseledir. Şimdi o zaman birinci nokta, eğer maksat hakaiki öğrenmekse, hakikat ilmini, iman hakikatlarını, İslamiyet'in demek hakikatlarını öğrenmekse bu noktada çok kısa ve kolay bir yol Risale-i Nur'la açılmış. Oradan istifade etmek lazım diyor. Bu nazara verildi. İkincisi, bu hakikatlara ders veren bir zata talebe olmak, istifade etmek, çalışmak nasip etmiş. Madem ki o sadece talebelerle ilgileniyor, diğerlerine bakmıyor. Bizim de demek sade Risale-i Nur'a bakıp istifade etmeye, kanaat etmeye çalışmak lazım. Sade demek kanaat değil, bu zamanda demek onunla kanaat etmek hatta elzemmiş. Niçin elzem? Şimdi üçüncüsünde de onu söyleyecek. Hem şimdilik bazı ulemanın yeni eserlerinde meslek ve meşrep ayrı ve bidatlara müsait gittiği için. Hakaiki demek ki gitmek noktasında meslek meşrep farklı, tamam farklı olsun. Hakikatları kısa değil de uzun versin. Kolay değil de zor versin, meşakkatli olsun. Meslek ve meşrebinden gelen demek ki bir uzunluk, zorluk olsun. Onunla da demek bitmiyormuş. Hakaiki demek ki muvazene bir tarzda ortaya koymak noktasından sıkıntılar varmış. Bir de o varmış demek meslek ve meşrep ayrı. Yani kısalığı uzunluğa çeviren meslek meşrepler, kolaylığı zorluğa çeviren demek meslek meşrepler var.
Bidatlara da müsait gittiği için, hakikatlerin bazı kısımlarında demek istikameti muhafaza edemediği için, bidatlara müsait gittiği için Risale-i Nur zındıkaya karşı hakaik imani muhafazaya çalışması gibi bidata karşı da huruf ve hattı Kur'an'ı muhafaza etmek bir vazifesiyken has talebelerden birisi bir fiil huruf ve hattı Kur'an'ı ders verdiği halde sırrı bilinmez bir hevesle huruf ve hattı Kur'aniye ilmi din perdesinde tesirli bir surette darbe vuran, demek din ilmi perdesinde tesirli bir surette darbe vuran bazı hocaların darbede istimal ettikleri eserleri almışlar. Haberim olmadan dağda şiddetli bir tarzda o has talebelere karşı bir gerginlik hissettim. Sonra ikaz ettim. Elhamdülillah ayıldılar. İnşallah tamamen kurtuldular. Demek ki bazı ulemanın yeni eserleri o zaman hakaike gitmek noktasındaki meslek ve meşrepleri ayrı. O zaman en kısa yolu ne yapıyor? Uzunlaştırıyor. Kolay yolu zorlaştırıyor. Diğer taraftan da hakaikin tamamında istikameti muhafaza edemiyor. Bazı hakikatlara demek ders verirken diğer taraftan bazı hakikatlardaki muvazeneyi kırdığı için bidata müsait oluyor. Bilmeyerek ehli davete demek ki alet olabiliyor. Demek ki hakaikle beraber bidatlar demek ki içerisinde takdim edildiği için oradaki bidatlar anlaşılmayabiliyor. Okuyanlar tarafından anlaşılmayabiliyor. Demek zarar görebiliyor. Onun için Üstad Hazretleri alınmaması, demek ki onlara müracaat edilmemesini hususan ne yapmış? Bir ikaz, manevi bir ihtar olarak demek ki buradaki ihtar-ı maneviyle ikaz, ihtar edilmiş. Ey kardeşlerim, mesleğimiz tecavüz değil, tedafüdür. O zaman mesleğimiz hakikatlerin hukuklarını kırmak değil, hakikatlara tecavüz etmek değil. Mesleğimizdedir. Bütün hakikatlara, Kur'an ders verdiği hakaiki füruatına kadar esaslardan başlayalım. O hakaikin iktiza ettiği tabilerini, füruatını demek müdafadır. Hem tahrip değil, tamirdir. Hakikatların demek bir kısmını tahrip değil, tamamı bütün hakikatları tamir etmektir. Hem hakim değiliz, mahkumuz. Demek hükmetmiyoruz. Hükmeden nedir? Hakaik hükmediyor. Biz de hakaik neyi istiyorsa onu yerine getiriyoruz. Mahkumuz. Hakikatin demek iktiza ettiği hali, tavrı, hissiyatı, kavli yapmaya demek ki mahkumuz.
Demek hakim değiliz. Hakaikin demek gereğine tabi olmak mecburiyetimiz var. Mahkumuz. Bize tecavüz eden hadsizdirler. Hakaikin tamamını ihata edemeyen, hakaikteki muvazeneyi muhafaza edemeyen insanlar, hakaik noktasına çalışan, hakaikin füruatını da, tetebbuatını da yerine getiren demek nur talebelerini ne yapıyor? O hakaikin füruatı noktasına ve esasları noktasına hücum edebiliyor. Bize tecavüz eden hadsizdirler. Mesleklerinde elbette çok mühim ve bizim de malımız hakikatler var. O şahısların yazdıkları, anlattıkları aynı hakaiki Risale-i Nur da ders vermiş. O zaman o mesleklerinde olan mühim hakikatler, çok mühim hakikatler. Risale-i Nur'un da ders verdiği hakikatlerdir. Çok mühim. Bizim de malımız demek hakikatler var. O hakikatlerin intişarına bize ihtiyaçları yoktur. Onlar o hakikate çalışayım derken diğer hakikatlerin muvazenesini kırabiliyor, bozabiliyorlar. O zaman onların ders verme tarzına, demek usulüne ihtiyaç yok. Biz diğer hakaiki muvazenesi içerisinde o hakikate ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Binler o şeyleri okur, neşreder adamları var. Biz onların yardımlarına koşmamızla omuzumuzdaki çok ehemmiyetli vazife zedelenir. Evet, omuzumuzdaki çok ehemmiyetli vazife nedir? İmanın bütün hakikatleri, bütün füruatıyla muvazen olarak ders verilmesidir. Üçüncüsü buna bakıyor. Yani birincisi Risale-i Nur'un hakikatleri kısa zamanda kolay bir tarzda ders vermesi. İkincisi o hakaike Üstad Hazretleri demek Nur talebe kanaat etmiş. Bizim de o hakaiki ders veren Üstad Risale-i Nur'a kanaat etmemiz. Üçüncüsü de hakaiki demek ki muazzam tarzda ders veremeyen meslek meşreplere karşı dikkatli olmak. Risale-i Nur demek bütün hakikatleri muvazene bir tarzda göstermiş. Münasebetten kırıp bozmamış. Onun için demek ki omuzumuzda çok ehemmiyetli bir vazife var. Bütün hakikatlere beraber bakabilmek. Biz onların yardımlarına koşmamızda omuzumuzdaki çok ehemmiyetli vazife zedelenir. Ve muhafazası lazım olan ve birer taifeye mahsus bir kısım esaslar ve âli hakikatler kaybolmasına vesile olur. Muhafazası lazım olan demek hakaikin füruatı da lazım. Hakaike tabi olan demek ki kısımlar da demek lazım. İkinci derece, üçüncü derecede demek hakikate iktizası olan meseleler var. O zaman o esasların, o düsturların, o hükümlerin demek kaybolmaması lazım geliyor. Şimdi misal verecek. Mesela hadisat-ı zamaniye bahanesiyle Vehhabilik ve melamiliğin bir nevine zemin ihsar etmek tarzında bazı ruhsat-ı şeriye perde yapıp eserler yazılmış. Demek zamanın hadisatı bunu getirmiş. Tarikatlara hücum var. Tarikatların şeyhlerine, mürşitlerine demek ki hücumlar var.
Vehhabilik içerisinde bir hakikat var mı? Elbette var. Dane-i hakikat var. Ama bu hakikat varken diğer taraftan velayeti netice veren demek ki tarikatlar ve oradaki kerametler, harika hallerde onlara hücumlar demek ki yapılabiliyor. Demek ki zamanın hadisat bunu getirmiş. O zaman bir kısım hakikat varken diğer hakikatleri kabul etmemek veya hücum etmek. Demek böyle eserler demek ki yazılmış. Veyahut da melamilik. Melamilikte de her şey o olunca bütün mevcudat demek ki bir kutsiyet kesbediyor. Çünkü Allah'ın bir parçası, bir cüzü gibi oluyor. İnsan da Allah'ın bir cüzü gibi oluyor. Böyle insana bir kutsiyet vermek, her yaptığı şeyi kutsi gibi görmek demek bu nevde demek ki eserler yazılmış. O zaman bir hakikati var mı? Demek ki her şey odur demek. Demek her şeyi ondan görmenin bir alameti olarak bir hakikati var ama ne yapıyor? Hakikat tamamen yanlış anlaşılmaya, yanlış tatbikata demek götürmüş. O zaman şer'i demek ki ruhsatları perde yapıp böyle eserler yazılmış. Vehhabiliğe ait demek ki evet onun da bir dane hakikat var. Melami'nin içerisinde de dane hakikat var. Onlar demek ki nazar alınarak batıl kısmına beraber eserler ne yapılmış, yazılmış. Risale-i Nur gerçi umuma teşmil suretiyle değil. Fakat herhalde hakikat-ı İslam'ın içinde cereyan edip gelen esası velayet. O zaman esas velayet nedir? Bütün hakaikin anlaşılması. Demek, hakikat İslamiyet'in içinde cereyan eden gelen esas velayet, demek velayete götüren, velayeti netice veren, bütün demek ki hakikatlerin anlaşılması esası velayet ve esası takva. O zaman hakikate mugayir olan şeyleri terk etmek. Esası azimet, hakikatin iktiza ettiği her şeyi dikkatlice, hassas bir surette yerine getirmek. Esası azimet. Esasat-ı sünnet seniye. Bütün demek hakikatleri muazzam olarak demek bakabilmek, muazzam olarak tatbik etmek, icra etmek, kayıtlandırmamak, hakikatleri birbirini kırmamak, birbirini hududu içerisinden geçirmemek. Esasat-ı sünnet seniye gibi ince fakat ehemmiyetli esasları muhafaza etmek. Bunlar ince fakat ehemmiyetli esaslar. Ta yukarıdan bir düşünürsek yani Risale-i Nur hakikat İslam'a dair ihtiyaçlara kafi geliyordu. Hakikat İslamiyet'in getirişi nedir? Esası velayettir. Hakikat İslamiyet'ten istifade etmek. Hakikatleri demek ki tatbik etmek esası azimettir. Hakikate mugayir olan şeyleri terk etmek esası takvadır. Bütün hakikatleri muazzam olarak kırmadan, bozmadan, ihlal etmeden demek anlayabilmek esasatı sünnet-i seniyedir. Bunlar incedir fakat ehemmiyetlidir. Ama bir kısmını alıp da bir kısmını alamazsak, bir kısmını bozarsak, kırarsak, hudutlarını birbirine geçirirsek o zaman ne olur? Bu velayetin esasından uzaklaşmaya götürür. Hak demek tarikatların dışına demek çıkmaya götürür.
Vehhabilik, hak mezheplerin dışına götürür, hak tarikatların dışına götürür. Dolayısıyla velayet hakikatten uzaklaştırır, takvadan uzaklaştırır, azametten uzaklaştırır. Çünkü hakikatte ifrat tefritleri getirir. Sünnet-i seniyenin esasatından uzaklaştırır. O zaman bütün hakikatlara doğru, safi, ihatalı tarzda bakabilmek, bu hükümleri ona göre demek bina edebilmek nedir? İnce fakat ehemmiyetli esaslardır bunlar. En füruatına kadar hakaikin demek ki füruatına kadar yerine getirmek incedir fakat ehemmiyetli esaslardır. Bunu muhafaza etmek bir vazife-i asliyesidir. Sevk-i zaruretle hadisatın fetvaları da onlar terk edilmez. Demek ki insan bazı şartlar oluyor, bazı hadiseler oluyor. Hakikatin inceliklerini, füruatını yapamasak da onu hak bilmek lazım geliyor. Demek sevk-i zaruretle, hadisatın demek fetvalarıyla veya bazı demek o zamanın şartları içerisinde hakaiki demek kendi alemimizde kayıtlamamak lazım geliyor. Hudutlarını demek ki çiğnememek, kırmamak lazım geliyormuş. Zaten burada sevk-i zaruret hadisatın fetvalarıyla demek onlar terk edilmez demişti. Yukarıda ne dedi? Melamilik için mi söyledi? Hadisat-ı zamaniye bahanesiyle. Sayfa 77'de mesela hadisat-ı zamaniye bahanesi demek zamanın getirdiği hadiselerle Vehhabilik ve melamiliğe demek kuvvet verilmiş. Onun içerisindeki demek o ukde-i hayati olan hakikat neyse ona demek ki kuvvet verilmiş. Demek zaman hadisatı bazen de başka şeyleri getiriyor. O zaman için onu getirmiş. Başka zamanda başka şeyleri demek getirebiliyor. O zaman zamanın hadisatı da demek fetva verilmez. Hakikat ne iktiza ediyorsa bu hakikatin iktizası hadisatlarla ne yapmaz? Terk edilmez. Şimdi aklıma geldi de Kastamonu Lahikası'nda bir mektup var. Sayfa 228'de. Üstad Hazretleri yine Risale-i Nur mesleğini diğer mesleklerle mukayese etmiş. Hem daha kısa olduğunu, hem daha kuvvetli olduğunu, hem daha tatlı olduğunu, hem daha selametli olduğunu ifade ediyor. Sayfa 228'de daha kısa, daha safi, daha halis, daha yüksek, daha tatlı, daha kuvvetli tabirleri var. Yani Risale-i Nur mesleğini diğer mesleklerle mukayese etmiş. Burada şey de söylüyor. İlimde yani daha tatlı, daha kuvvetli, tarik velayet. Yani bir velayet yolu, Risale-i Nur'un gösterdiği velayet yolu, tarikatların getirdiği velayet yoluna göre Daha yüksek, daha tatlı, daha kuvvetli o velayet yolu tarikatta değil de nerede? Üstad onu da söylüyor. Sayfa 228'de okuyorum. İlimde, hakaik-i imaniyede ve ehl-i sünnetin ilmi kelamında bulunmasını Risale-i Nur Kural Mucize Beyan'ın mucize-i manisi açmış, göstermiş meydandadır. Evet, yani burada hem kısalık, hem daha safi olması, daha halis olması, hem tarikatlardan, diğer yollardan, usullerden velayet yolunda terakki etmek noktasında daha yüksek olması, daha tatlı olması, daha kuvvetli olması. Ne? Velayet yolu. Çünkü Risale-i Nur neyi muhafaza ediyordu? Esas velayet. Yani esas velayet deyince burada tarik velayet. Şeyde de Telvihat Nisa Risalesi'nde de bütün tarikatların noktayı müntehası nedir? Hakaik-i imaniyenin inkişafıdır. Değil mi? Orada o söylüyor. Yine 26. sözün hatimesinde de Risale-i Nur'u diğer mesleklerle kıyas ederken daha kısadır, daha selametlidir, bir de daha ummiyetlidir. Değil mi? Cadde-i Kübra'dır. Herkesin gidebileceği bir yoldur. Bu noktadan mukayese etmiş. Daha kısa, daha selametli ve daha ummi bir cadde, herkesin gidebileceği bir cadde olması noktasına mukayese yapılmış. Peki. Allah rızası için El Fatiha.